Evet babalar, herkese selamlar, haberdarsınız krallar, ben Bertav. Bugün sizde gelir yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyunda ne kazanmış hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz zillinin zillisi yani Starlight Princess bin. Hocam şurada iki yüz T L bet var, yani üç milyon T L max var mı? Ya da max'a yakın bir kazanç mı var? Bunu göreceğiz. Gerçekten keyif aldığım bir seri izlerken böyle yorumlarken harbiden şu replaylardan böyle haz alıyorum. Harbiden bana verdiği keyfi hiçbir şey vermiyor baba. O ne? Abi baksana şuna ya. Burada bitti değil mi direkt? Baba burada bitmesin de nerede bitsin ya? Şuna bir bakar mısın? Direkt üç milyon T L şurada max win'i verdiler hocam, gördün mü? dört spinde üç milyon. Tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza bin on yedi buçuk T L bet var. Sanırım bu şans açık farmlarken bonusa girmiş hocam. Aynen öyle. Şans açık farmlarken bonusa girmiş. Bir bakalım. Yani bunun aşağı yukarı on beş T L mi oluyor? on dört T L mi oluyor beti? on dört T L falan olması lazım. Bir bakalım ne var burada hocam. Tamam elva. Üzüm helva aslında gidebilirdi. Gitmemiş olsun. on bin çarpan var. Çok güzel. Karpuz, karameller. Asek geri git ya. Hocam direkt maksimum burada gördün mü? üç yüz elli bin altı spinde. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim. Geçtik Fruit Party. bir T L bet var. Bakalım baba bunlar nasıl replaylar? iki izlediğimiz replay. Biri dört spinde, biri altı spinde max verip bitirdi. Biri Prenses, biri Sweet Bonanza bin. Bir bakalım. Şu Fruit Party'de ne var? bir T L bet var. Burada da max varsa beş bin T L bete göre güzel hocam. bir T L bet beş bin T L kazanç. Yani adam yüz T L veriyor, beş bin T L alıyor. Kötü değil bu. Bakalım onu yapmış mı? Bir bakacağız, göreceğiz. Sendeyiz lan geri zekalı. Sendeyiz lan topi top. Bakalım ne yaptın? Çöp. Okey okey. Şef çilek, elma. Burada biter baba. Burada ağzına bile eder elmaları gördün mü ya? altı spin. Bu da max win. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Farm'dan gelen kazanç. Starlight Christmas, yani kışlı kış versiyonu. Zilli bu. Yani oğlum sen de farmdan max vermedin değil mi? Farmdan max mı verdin acaba sen de? Kalpler geliyor mu? Bir çarpan daha var. Hilal. Tamam, mavi kalp. Abi kalp de geliyor. Mavi geliyor mu? Abicim bitti ya. Burada da max win gördün mü? Yani biri de güneşi atsan daha iyi olurdu. Bu kardeşim de farmlarken otuz bin T L max win alıyor. altı T L'de farmlarken. Tebrikler. İki gözüm tebrikler kardeşim benim. Geçtik Power of Thor. Sevdiğim bir oyun baba. on altı T L bet var. Şu Thor'da risk alma bölümünü falan göstermeyelim. Bizi yormasın, vaktimizden çalmasın. Direkt kabul ettiği spinden başladık. Yani bu kardeşimiz on spin varken yirmi iki spin'e kadar risk alıyor baba. Bir göreceğiz. Bakalım burada max mı var? Max'a yakın kazanç mı var? Çok zor bir oyun bu. Bu oyun canı istediği zaman bir spinde bile güzel bir combo yapıp max'ini verdiğini biliyorum baba Thor'un. Bazen de vermediği zaman da vermiyor ki bunun videosunu ben paylaşmıştım. Bilenleri biliyor. Her zaman risk almıştım. yirmi iki spinin altında başlamadım ve bana hiçbir zaman max vermedi. En son all-in yaptım. elli binlik satın alıp yirmi iki spin'e girip oradan bir üç yüz bine yakın bir para aldık baba. O şekilde videoyu bitirdik. Bir bakalım bu kardeşime ne yaptı? on dört spin var. dört çarpan da şu an kendileri halen. Bakacağız, göreceğiz. Papazlar gittiler, okey. Bacaklar da gidiyor. Onlar da gidiyor. Onları da gördüm. Şu para saçan domuzlardan gelir mi? Zor bu. Zor gibi. Yo, geldiler. Saçın oldum. Tamam. İkiye baltalı kızdan geliyor mu? Bozuk çekiç geldi. Gördü bodu. Onu gördüm. Uzatma. Uzatma da yok. Uzatmamışlar. Okey. Burası da kötü. on bir spin kaldı. Bakalım ne olacak. Çöp çöp çöpsün bebeğim. Sen de çöpsün canım. Sen de çöpsün iki gözüm. Burası da boş. Tamam. Kötü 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 oğlum. Kötüsün canım. Başa kız geldi mi? Gelmiş. Okey. Başa on attın mı şimdi? Çarpanı güzel oldu da halen çekiç yok. Çekici göremedim. Şimdi bu oyun nerede ne yaptı acaba? Acaba merak ettim şimdi bunu. Tamam, güzel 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 güzel. Okey. üçe papaz. dokuz ya da. Hiçbiri gelmedi. Kötü. Hocam burada kötü. dört spin kaldı ama halen o merak ettiğim ekranı göremedim bu arada. Çekiç mi var? Çekiç var muhtemelen de nerede var o zaman? üç spin kaldı çünkü hocam. üç spin kaldı. Halen ekranda merak ettiğim şöyle o ekranı göremedim. Ödeme dersen ödeme kötü. Hocam yirmi spin geçti. Halen ödeme yok. Halen yok. Tamam, çekiç var. Çekiç nasıl gider ki? Kayıyor. Okey, başa kız gelirse güzel de kayar oğlum. Thor var başta. Thor geliyor mu devamında Thor? Hocam Thor geliyor mu devamına Thor? Thor gelir mi? Tabii ki gelir. Burada ağzına bile eder. Max win babacım direkt. Gördün mü? Gördün mü oyun yirmi bir spinde ödedi. Bekletti bekletti ödedi. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik. Fruit Party on T L bet var. elli bin T L kazanç var mı? Thor gördünüz baba değil mi? Thor işte böyle bir oyun. Hani ödemez ödemez ödemez. Canı istediği zaman tek spinde bitirir ki az önce onu yaptı. yirmi spin boyunca boş geçti. yirmi birinci spinde çekişle Thor'larla maksimum verdi. İşi bitirdi bak, yirmi birinci spin. Slot Casino yirmi bir. Bu bir işaret. Sizlere de selam olsun. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Krallar ve kraliçeler. Tamam, portakal.
Abi portakal max win direkt ya. Babacım portakal max win direkt elli bin T L tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Dede bin dört yüz T L bet var. Baba şu ana kadar izlediğimiz replaylar nasıl bir replay ya? Böyle bir replaylar var mı ya iki gözüm? Gördün mü? Hepsi ya üç spin ya beş spin ya on spin ya yirmi spinde max win anasını satayım. Böyle bir saçmalık yok. Krallar sizlerden ricam lütfen ama lütfen izlediğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Sizler de bu tarz yüksek kazançlarınız, max winleriniz varsa yayınlamamızı istiyorsanız Telegram'da bizlere ulaşıp iletmeniz yeterli olacak. Bunun bilgisini siz değerli izleyicilerime vermek isterim. Bir de şu an izlediğiniz bu video Slot Casino yirmi bir kanalına ait değilse, yani bu replayı izlediniz, kanal ismine bakın, Slot Casino yirmi bir yazmıyorsa YouTube kanalı muhtemelen videomuzu çalmışlardır. Onlara da selam olsun. Hemen YouTube arama kısmında Slot Casino yirmi bir yazıp sizler de kanala abone olup ailemize katılabilirsiniz. Bu video Slot Casino yirmi bir YouTube kanalına aittir. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Ben Bertaf, namı diğer Taçsız Kral. O da olar. Bebeğim bu arada bu kanalda yarın akşam, yarın biliyorsunuz ki bayramın birinci günü. Yarın akşam bayrama özel elli bin T L çekiliş videosu gelecek. Güzel bir bonus hunt, canlı yayın tadında bir bonus hunt baba. Toplam elli oyun iki milyon T L değerinde bonus hunt açtık. Yarın akşam gece saat on bir on bir buçuk arası yayında olacak. Hem gelip videoyu izlersiniz, canlı yayın tadındadır. Hem de çekilişe katılmayı unutmayın. Her şey Slot Casino yirmi bir ailesi için. Allah Allah bebeğim, bu oyun ne yapmış ya? Hocam sen de mi max verdin dört yüz beti? Abi bete baksana, aldığı ödemeye bak ya, kurban olduğum. Şu an beş bin x falan almış bu. beş bin x'ten fazla hatta. beş bin beş yüzlü şimdi altı bin küsür falan oldu. Okey. Halen devam ediyor. bin üç yüz on çarpan mı var ya? Ne diyorsun be? Taç ve çarpana iş biter ha. Taç ve çarpan gelirse max win'dir bu. Bak söyleyeyim. O ne ya? Oyun halen çarpan atıyor oğlum, alakasız. Bu oyun bu kadar çarpan atmaz. Bize atmıyor. İkiden başka çarpan gelmiyor. Bu nedir lan? Son üç spin var. Tamam, güzel güzel güzelsin bebişim. Güzelsin canım. Max mı bu? Yüzük gelmedi buraya. Yüzük tekte kalmış ama olsun. İki spin var. Abi bu da max mıdır acaba ya? Baksana on bin on bir bin x falan ödeme almışsın. on bir bin hatta fazla, on iki bine yakın baba. on iki bin x'e yakın. Buraya çarpan gelir mi? Buraya çarpan gelmedi. Abi dört buçuk milyon ödeme, tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Sweet Bonanza bin dört T L bet var. Abi bu da max siktir git derim baba. Yani gerçekten normal spinde bu da max siktir git derim ama.
Tamam karamel. Karpuzlar geldi. Karamel geliyor mu abi? Siktir git ya. Harbiden bir siktir git ya. La bir siktir git ya. Gördün mü? Bu da Max Win yüz bin T L iki spinde. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Çikolata Roket. Gel baba. Roket Blast. Bak oy oy bu ne oğlum? Bu nedir oğlum? beş roket mi? Abi bu nedir bebeğim ya? Bu nedir be aslanım? Harbiden bu nasıl bir şeydir ya? on iki T L bet mi? on dört T L bet mi var? Tam göremiyorum. Abicim bu ne ya? Gerçekten baksana. Burada direkt yüz bin küsür para ödedi ya. Harbiden yüz bin küsür para ödedi baba. Bu kalıcı değil. Bir dakika. Bunu normal spinini alsak o zaman daha iyi. Tek spinde rastgele atabiliyor. Biz bunun kalıcısını at-, aldığımız zaman roketler nereye gelirse her spinde orada kalıp açıyor ya. Özellikle alıyoruz. Özelliksiz daha iyiymiş bu oyun. Abi özelliksiz daha iyiymiş bu oyun. Abi baksana yüz beş bin ödeme. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Gates of Olympus X Max bin on T L bet var. yüz elli bin T L. Şurada Max Win var mı? Gerçekten şimdi bunu merak ettim hocam. Şimdi harbiden bunu merak ettim. Bakacağız, göreceğiz ne yapmışsın. Seni sana bıraktım iki gözüm. Seni sana bıraktım at ağzı. İzleyeceğiz seni. O ne? Yüksek çarpanlar kaçıyorsun. Yeşil kırmızı geliyor mu? Yeşil ve kırmızı gelebilirmiş ama gelmemiş. Neden gelmemiş bilmiyorum. Ama olmamış, oldurmamış. iki yüz altmış yedi çarpan dokuz spin var daha. Bakacağız, göreceğiz. Sendeyiz hayvancım, sendeyiz gerizekalı. Son yedi. Tamam. Sarı kalp değil. Kadeh baba. Kalp nereden çıktı? Kadeh. Kadeh de geliyor. O bir taş da gelirse biter burada. Abi bitti burada. Burada Max Win. Vur oğlum vur. Vur oğlum vur. Burada zaten bitti. Burada zaten Max Win anasının bilmem nesi ya. Harbiden on bet yüz elli bin T L kazanç. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza X Max beş yüz T L bet var. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var baba. Devam. Kötü. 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 E kötü. Tamam. Yeşil. Abi dur, bura kötü değil gibi. Abi yok kötüymüş. Okey okey okey. Bakacağız, göreceğiz. otuz yedi K çöp burası bete göre. Burası bete göre çöp. Şeftali.
Üzüm karpuz geliyor mu? Yeşil de geliyor, üzüm de geliyor. Yok, karamel geldi, tamam, yeşil mavi. Abi yeşilleri ısrarla atmamış derken ya siktir git, çarpan var mı buraya? Abi ne line oldu oyun. Oyunun yaptığı komboya bak, karamel iki defa mı geldi? Yanlış mı gördüm? İki defa üst üste karamel line oldu burada. doksan iki çarpan falan var. altı yüz K'ya yakın bir kazanç var la, bir siktir git diyorum ya. Bir siktir git diyorum abi. İki de lan. Sweetlerde karamel normalde patlamıyor. Bu line'da iki defa üst üste patladı, gördün mü? Gördünüz değil mi? İki defa üst üste patladı. Abi baksana ya şuna. Harbiden şuna bir bakar mısın? Oyun, hadi adam bu replay kiminse hayattaki bütün şansını burada kullanmış olabilir. Tebrikler iki gözüm, tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuz ve son oyunumuz olsun canlar bu. Sugar Rush. bin hocam Süper Spin'den satın almış, dört T L beti var. Yani bu max alırsa yirmi beş bin x değil mi? yüz bin T L falan eder bu. Aynen etmez zaten, yüz bin T L ediyor direkt. Bir bakalım bu kardeşimiz dört T L bete yüz bin T L max win'i aldı bu. Bu son replay olsun. Bundan sonra videoyu bitirelim. Videoyu başlat. Yani bitirelim baba, daha da uzatmayalım. Arkadaşlar dediğim gibi Slot Casino yirmi bir Telegram grubunda olmayan kardeşlerim varsa Slot Casino yirmi bir Telegram kanalımıza, grubumuza, sohbet grubumuza katılsın. Gerçekten güzel aile bir ortamı var ve harici her hafta orada aktiflik ödülü var, turnuva var biliyorsunuz. Her hafta en aktif olan arkadaşlara beş bin T L ödül dağıtıyoruz ve bu her hafta geçerli, her hafta sıfırlanıyor. Her hafta da kazanma şansınız var. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Bir de videomuzu ilk defa izleyip de kanala abone olmayan kardeşlerim abone olup ailemize katılırsa mutlu olurum. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Dediğim gibi yarın akşam, yarın akşam bayram biliyorsunuz, yarın bayram. Yarın akşam gece saat on bir ve on bir buçuk saatleri arasında bu kanalda, şu an bu videoyu izlediğiniz Slot Casino yirmi bir kanalında güzel bir bonus hunt, canlı yayın tadında bir bonus hunt var. Toplam elli oyun açtık ve betler, muazzam betler, yüksek satın alımlar, iki milyon T L değerinde bonus hunt ve o videoda bayrama özel, ki bunu günler öncesinde söylemiştik zaten, planlamıştık. elli bin T L çekiliş var. Yarın akşamki videoyu kaçırmayın. Muazzam bir video oldu. İzlerken keyif alacaksınız. Yani bundan eminim çünkü ben oyunları açarken, yorumlarken baya baya bir keyif aldım. Çok güzel oldu. Güzel bir video oldu. Yani hepimizin emeğine sağlık dediğim gibi yarın akşam Slot Casino yirmi bir, yani bu videoyu izlediğiniz kanalda canlı yayın tadındaki bonus hunt videosu sizlerle ve elli bin T L çekiliş olacak o videoda. Katılmayı unutmayın. Telegram'da olmayan kardeşlerim Telegram'a katılsın. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Krallar ve kraliçeler, Slot Casino yirmi bir ailesi. Ne diyorduk baba? Biz bir aileyiz, biz birlikte büyüyeceğiz. Sizleri seviyorum. O yıl sen ne yaptın lan geri zekalı? Ödemedim mi ki ne daha?
Daha ödemedin mi? Bu arada piyasadaki emek hırsızlarına da selam olsun. Baba bu videoyu eğer yine çalırsanız, yani şu an izlediğiniz video YouTube kanal ismi Slot Casino yirmi bir değilse mutlaka çalınmıştır. Hemen sizler de YouTube arama kısmına Slot Casino yirmi bir yazıp ailemize katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hocam on beş spin kaldı, bir bakalım bu oyun ne yaptı? Çarpanları bu arada muazzam oldu. Bak harbiden güzel oldu. Bir daha mı uzattı? Var mı bir uzamada? Yok, uzatmamış. on üç spin var. Kalpler güzel gitti baba. Harbiden tatlı gitti. Hocam şu çarpanların güzelliğine bir bakar mısın? Turuncular var. Oy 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 oy. O ne lan? Harbiden ne yapıyorsun oğlum sen? Abi her patlamada betin bin x'ini ödüyor direkt. Harbiden güzel semboller gelince. Şurada yüz x ödedi. Tamam. Kalp geliyor mu? O patlayan yere kalp lazım. Olmadı. Yeşil ve kalpler gitmedi bu arada. Kötü. Hocam max'ı vermedin mi lan? Bence vermişsindir. Harbiden vermezsen sıkıntı. Sugar Rush. Jeliboncu ayılar. Çok zor bir oyun bu. Tamam, morlar gitti. Kırmızı zor mu? Turuncu peki? Hiçbiri gitmedi. Acaba vermedin mi lan? yedi altı spin kaldı bu arada. Bin çarpanlar var da iş yapmıyor. Oraya güzel semboller lazım. Şöyle premium yani lollipop, topi top, kalp falan filan bilmiyorum yani. Gelir mi? dört spin kaldı. Uzattın mı lan yine? Uzattın mı, o max'ı vereceğim mi dedin? Uzatmamış ama bu max'ı vermen lazım. Bu kadar spin şu çarpanların hakkı max win olması lazım. Bilemem. Hocam iki spin kaldı. Derken son son spin, son spinde surprise var mı? Bir sürpriz var mı canım burada, bir sürpriz? Bir sürpriz tabii ki var. Tabii ki var. Topi toplar direkt max win baba, gördünüz mü? Krallar dediğim gibi izlediğiniz bu videonun gazına gelmeyin sizlerden ricam. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah.